Tebbet suresi, çoğumuzun aklına gelen ilk şey belli bir kişiye yönelik ilahi bir beddua, bir lanet. Peki ya bu sure aslında bir lanetten çok daha fazlasıysa? Ya kendini tekrar tekrar imha eden güç sistemlerini anlatan zamansız bir kod, bir şema barındırıyorsa? Gelin şimdi bu bildiğimiz tarihi hikayenin perdesini şöyle bir aralayalım ve arkasındaki o evrensel sistem modelini birlikte keşfedelim. İşte bütün mesele aslında tam olarak bu. Karşımızdaki metin 1400 yıl önce yaşamış tek bir adama yönelik kişisel bir beddua mı? Yoksa her çağda, her coğrafyada farklı isimler altında tekrar tekrar karşımıza çıkan, gücüyle körleşip kendini ve çevresini tüketen bir yapının evrensel bir çöküş şeması mı? Gelin bu kodları birlikte çözmeye çalışalım. Şimdi bu derin yolculuğa çıkmadan önce isterseniz bir duralım. Hepimizin az çok bildiği o meşhur hikayeyi, yani geleneksel yorumu bir hatırlayalım. Bu bize sağlam bir zemin, bir başlangıç noktası verecek. Yani bildiğimiz kadarıyla olay oldukça net değil mi? Peygambere açıkça düşmanlık eden Ebu Leheb ve onunla işbirliği yapan eşi bu eylemleri yüzünden kınanıyor. Bu surenin yüzeydeki tarihsel katmanı. Ama şimdi hazırsanız bu yüzeyin altına doğru dalmaya başlıyoruz. İşte şimdi işin rengi değişiyor. Her şeyin gerçekten ilginçleştiği yere geliyoruz. Peki ya size desem ki bu suredeki isimler sandığımız gibi özel isimler değil de bir sistemi, bir işleyişi tanımlayan fonksiyonel ünvanlarsa? İşte bu kapıyı araladığımız an metin bize bambaşka sırlar fısıldamaya başlıyor. Her şey ama her şey bu kilit kelimeyle başlıyor. Eb. Kur'an'daki kullanımlarına baktığımızda çok ilginç bir şey fark ediyoruz. Bu kelime biyolojik babalığın çok ötesinde bir anlama sahip. Mesela İbrahim'in babası için değil de atalarının takip ettiği sistemin kurucusu için bu kelimeyi kullanması gibi. Kısacası Eb, bir sistemin kurucusu, yöneticisi, kendisini mutlak kaynak olarak gören merkez demek.
Peki sistemin ikinci parçası ne? Leheb. Ama bu bildiğimiz bizi ısıtan, aydınlatan bir ateş değil. Hayır, hayır. Bu Mürselat suresinde de anlatıldığı gibi sadece yakıp yok eden, etrafındaki her şeyi bir yakıt gibi gören, tüketen, yıkıcı bir alev. Kontrolsüz yıkıcı bir güç.
Şimdi gelin bu iki parçayı birleştirelim. Eb yani sistemin kaynağı ve Leheb yani tüketici alev. Karşımıza ne çıktı? Ebu Leheb. Bakın bir anda her şey değişti. Bu artık bir kişinin özel adı değil, bu bir ünvan, bir sistem prototipi, tüketici gücün kaynağı ya da alevlerin babası. İşte bu metne bakışımızı tamamen değiştiren sihirli bir anahtar.
İşte bu yeni anahtar elimizdeyken gelin sureyi bir de böyle okuyalım. Karşımıza çıkan o firavuni sistem dediğimiz şeyin bir anatomisini çıkaralım. Sure bize adım adım bu sistemin nasıl çalıştığını ve daha da önemlisi neden elinde sonunda çökmeye mahkum olduğunu anlatıyor.
Ve karşımıza çıkan bu sistemin iskeleti aslında dört temel parçadan oluşuyor. Her şeyi kendine bağlayan bir tüketici merkez. Bu merkezin gücünü sahada uygulayan iki icra eli. Sistemi ayakta tutan, ona sürekli enerji sağlayan bir destek yapısı. Ve son olarak sistemi kendi içine hapseden, onu boğan ölümcül bir bağ.
Belki de bu okumanın en çarpıcı, en güçlü kanıtı bu tabloda gizli. Bakın, Tebbet suresindeki o soyut model, Kur'an'daki somut Firavun anlatısıyla nasıl da birebir, tıkır tıkır örtüşüyor. Tüketici merkez, yani EBU LEHEB kim? Kendini en büyük kaynak ilan eden Firavun. Peki ya onun iki eli? Biri sermayenin gücü Karun, diğeri bürokrasinin, yapının gücü Haman. Yakıt taşıyıcı dediğimiz destek yapısı kim? Firavun'u alkışlayan elitler, sihirbazlar, yani propaganda aygıtı. Ve o boğucu bağ, tabii ki halkın üzerine kurulan korku ve mutlak kontrol düzeni. Bu, tesadüf olamayacak kadar sistemli bir eşleşme.
Hani surede bir ayet var ya, malı da kazandıkları da ona bir fayda vermedi diye. İşte bu tam olarak sistemin bu içsel çöküşünü anlatıyor. Yani ne o sistemin devasa sermayesi, yani Karun'un fonksiyonu, ne de inşa ettiği o görkemli yapılar, yani Haman'ın fonksiyonu onu kurtaramaz. Neden? Çünkü sorun dışarıda değil, sistemin kendi doğasında. Çöküş dışarıdan gelen bir darbeyle değil, kendi iç dinamikleriyle, kendi kendini yiyip bitirmesiyle gerçekleşir.
İyi de bu kadar karanlık, kendi kendini yok eden bir tablo çizdik. Peki bunun bir çıkışı, bir alternatif yok mu? Elbette var. Kur'an bu yıkıcı modelin tam karşısına onu içeriden etkisiz hale getiren bir karşı algoritma koyuyor. Ve bu modelin adı da Musai model.
İki model arasındaki en temel, en kritik fark merkezin kendisini nerede konumlandırdığı. Firavuni sistemin merkezi bas bas bağırır, kaynak benim, güç benden çıkar, herkes bana tabi olacak. Ama Musai modelin merkezi, yani Musa asla böyle bir şey demez. Tam tersine kendini denklemden çıkarır ve herkesi, kendisi de dahil olmak üzere bağlayan dışsal, evrensel bir ölçüye, bir ilkeye işaret eder. Yani gücü kişilerden alıp ilkelere teslim eder.
Doğal olarak merkezler bu kadar farklı olunca kullandıkları araçlar da taban tabana zıt oluyor. Firavun'un sistemi o iki eliyle, yani sermaye ve zorbalıkla Karun ve Haman'la işler. Musai modelin elindeki tek araç ise bu kaba gücü ve sermayeyi anlamsız kılan bir ölçüdür, bir ilkedir. Güce güçle karşılık vermez. Gücü boşa çıkaran bir prensiple onu etkisiz hale getirir.
İşte karşı algoritmanın stratejisi de tam olarak bu. Musa, Firavun'un o devasa, yakıcı alevinin karşısına bir başka alevle çıkmıyor. Çok daha zekice bir şey yapıyor. O yıkıcı ateşi besleyen ne varsa o yakıtı kesiyor. Propagandanın büyüsünü bozuyor, korku bağını koparıyor ve sistemi ayakta tutan destek mekanizmasını işlevsiz bırakıyor. Yakıtı kesilen ateşin kendi kendine sönmesi gibi bu sistemde kendi kendine çöküyor.
Tamam, güzel anlattın da bütün bu sistem analizinin bugün, burada bizim için anlamı ne?
Anlamı şu. Bu 1400 yıl önce yaşanmış bitmiş bir masal değil. Bu her an, her yerde işlemeye devam eden evrensel bir yazılım, bir işletim sistemi.
Bu kadim metnin şifrelerini çözdüğümüzde ortaya çıkan bu yapıyı aslında bugün etrafımızdaki her yerde görebiliriz. Kendi içimizde en doğrusunu ben bilirim diyen ve dışarıdan hiçbir ölçü kabul etmeyen egomuzda. Çalışanlarından mutlak sadakat bekleyen, her eleştiriyi düşmanlık sayan kurumsal yapılarda. Veya meşruiyetini evrensel ilkelerden değil de sadece kendi kaba gücünden alan siyasi sistemlerde. Model hep aynıdır. Sadece aktörlerin isimleri ve sahnenin dekoru değişir.
Hani çok güzel bir söz vardır ya, işte o söz bu analizin adeta özetini yapıyor. Firavun ölmedi, sadece ismini değiştirdi. Bu çözümleme bize gösteriyor ki Ebu Leheb ya da Firavun sadece tarihteki birer figür değil, her çağda yeniden bedenlenen, zamansız bir zihniyetin, bir arketipin adıdır. Bu zihniyet dün vardı, bugün de aramızda. Ve bu çözümlemeyi hepimizi şöyle bir durup düşünmeye davet eden bu soruyla bitirelim. Acaba biz günlük hayatımızda, ilişkilerimizde, işimizde, sosyal çevremizde bu iki modelden hangisinin çarkını daha çok döndürüyoruz? Farkında olmadan kendini tüketen bir merkeze yakıt mı taşıyoruz, yoksa o yakıtı kesen, ilkelere dayalı karşı algoritmanın bir parçası mı oluyoruz? Bu sorunun cevabı hepimizin kendi içinde gizli.